Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber altıncı bölümdeyiz. altıncı bölümde etrafı e, biraz şu dağın tepesine çıkmayı düşünüyorum. Önceki bölüm denemiştim de akşam olmuştu. Şuradan suya atlayıp inmiştim. Bu sefer oraya çıkacağım arkadaşlar. Arkadaşlar önce bir de gitmeden önce şey e, bir şey yapacağım. Bir şey unuttum. Şu demirlerle bir kova yapayım arkadaşlar. Lazım olur yani su. Gidelim. Çok iyi emelci yapıyorum arkadaşlar, değil mi? Aa, duman. Evet, dağın tepesine çıkacağız dedik de arkadaşlar başka yerlere geldik. Böyle gidelim o zaman biraz bu taraflara doğru tekrar. Şurada biraz daha kömür var. Ben onu alamam ya, ne gerek var hiç. Hiç gerek yok arkadaşlar onu almaya. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Böyle gidelim. Demir bulma, demir ya da başka bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Yani arkadaşlar dağın tepelerinde bir de böyle dağlarda e, zümrüt oluyormuş. Oluyor herhalde. Aha demir. Demir gördüm arkadaşlar. Tabii mağaraya girmem ben.
Arkadaşlar ve biraz daha demir bulacağız şimdi. Bakın tam burada bir yerdeydi hatırlıyorum. Evet işte burada. Ve bu kadar çok demir nasıl buldu? Kaç demir? altı demir çıktı tek yerden. Güzel, bayağı iyi ilerliyoruz. Evet, birazcık daha demir buldum. Bunlar da çoraklı toprak arkadaşlar. Değişik bir şey, ne işe yarıyorsa. Şurada demir gördüm. Biraz yüksekte duruyor. Of! Arkadaşlar, dağın tepesine çıkmamalıyız işte. Bizim ev şu tarafın arkasındaydı herhalde ya. Arıyorum arkadaşlar bizim yeri de. Buranın arkasında diye hatırlıyorum ben ya. Of, olmadı. Arkadaşlar dağın tepesine çıkamayacağız herhalde ya. Çok yaratık çıkar ben. Madene de inmedik daha arkadaşlar birkaç bölüm. Hatta hiç inmedik daha. Demir bulduk işte. Aa, tekrar yokmuş.
Evet arkadaşlar, yani bu bölüm bir şey yapamadık. Bunlar, şunları pişirelim. Kömür burada. Yani başka ne yapsam bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın ne yapayım ne edeyim. Şuraları soysam güzel olur mu? Buraları yapsam böyle güzel olur mu arkadaşlar? Böyle sağ tıklayıp. Böyle güzel oldu aslında. Yapalım arkadaşlar şöyle. Evet. Şurayı da şöyle yaparsak daha güzel oldu aslında arkadaşlar. Şu ağacı keselim. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Yani bu bölüm bu kadar olsun yeterli yani. Çok fazla bir şey yapamadık da. Aslında biraz daha şöyle yapsam daha iyi olur. Bekleyelim arkadaşlar. Şöyle demirleri pişirelim. Pişmiş. dokuz tane pişmiş arkadaşlar demir. Şuradan yemekleri pişirelim. Dışarıya çıkalım biraz. Şöyle şuradan ağaç keselim biraz. Arkadaşlar şey yapmadım ben. Hmm, tarla yapmadık evin yanında bir yere. Şöyle biraz şunları toplasak. Evet, çıktı on tane. Şurayı çapayla şey yapalım. Yeterli bir tane tahta çapa.
Ee, şurası üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on tane var da daha ekeriz. Bir tane yer kaldı. Yani bunu da çıkardım. Bunları da ektik. Şöyle uyuyalım. Sonra da kapatalım arkadaşlar bölümü. Bir de baltamızı yenileyelim. Baltamız ıı, şey yapalım. Demir balta yapalım. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.